Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nın güvenlik ihalesini beş yıldır alan ve Başbakanın eski koruması olan Recep Özdemir'in hem çalışanları hem devleti dolandırdığı günlerce kamuoyunda tartışılmış, ancak Özdemir bu iddiaları yalanlamıştı. Kamuoyunda yer alan iddialara göre C R S G adlı firmada çalışanlara işe girdiklerinde açık senetler imzalatılıyor. Bu senetler iş yerindeki haksızlıklara ses çıkaranlara karşı kullanılıyor, İşten atılan çalışanlar senetler kullanılarak tehdit ediliyor. Görüntülerde şirketin odasında bulunan çalışanlara imzalatılan senetler ve dilekçeler görünüyor.
Arkadaşlar hepsini tamamlayın. Tamam mı? Hemen toplu bir daha çağırmayalım. Tamam abi.
Kamuoyunda tartışılan başka bir iddia ise çalışanların maaşlarından geri dönüşüm adı altında kesintiler yapılmasıydı. İddiaya göre bankaya fazla para yatırılıp sonra bu paralar çalışanlardan geri alınıyor.
Var oradan alırım. Var oradan.
Ben şimdi bitirdiydim ha.
Hasan Söz Hastanesi aldım. Hasan şeyi de ver bana.
O senet kimin? Tutan abi. Hemen imzalıyorum abi.
Elimize ulaşan görüntülerde bir odada çalışanlarla görüşen Özdemir paraların kesildiğini itiraf ediyor. Görüntülerde Özdemir maaşında neden yetmiş lira kesildiğini soran çalışanı azarlıyor. Aynı görüntüde evine uzak bir yerde çalışmaya zorlanan çalışan Özdemir tarafından azarlanıyor.
Tamam, fazladan para yok.
Evet.
Ama niye? Bana burada dediler enayisiniz geri verirsiniz diye.
Kim dedi?
Vallahi buradakiler söyledi.
Kardeşim senin hesabına fazladan para yatıyor. Sistem diyor ki parayı geri öde. Öğleye kadar attık kardeşim. Niye parayı geri ödemiyorsun? Ne hangi yetkiyle ödemiyorsun? Kesinlikle yazılma. Ben sana parayı faiziyle alırım kardeşim.
Evet, artık geri vermeyeceksiniz dedi. Efendim?
Ben sana o parayı faiziyle alırım, faiziyle. Neyse faiziyle alırım. Alırım. Fazla yaptıysa parayı vereceksin kardeşim. O parayı faiziyle alırım.
Maaşından üç ay boyunca otuz lira kesilmesini soran başka bir çalışan da Özdemir'in sinirinden nasibini alıyor.
Neyse faiziyle alırım. Alırım. Fazla yaptıysa parayı vereceksin kardeşim. Eksik geri ver.
Ama niye, neye göre fazla?
Kafama göre
Öyle şey olur mu?
olur. Olur işte.
Vallahi bilmiyorum ben.
Kaç tane adam burada maaş elden alıyor biliyor musun sen? Kaç tane adam maaş elden alıyor?
Tamam doğru.
Adam var ya. Nasıl tutturacaksın muhasebeyi? Bir akıllı sen misin?
Bir akıllı ben değilim de niye?
Nasıl ya?
Ben şimdi maaşımı bile bilmiyorum. Kaç para benim maaşım?
Git sor, yaz yaz.
Kimse bir şey demiyor ki.
Ya kardeşim yaz kardeşim yaz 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 yaz. Bana yaz bana bana. Bana yaz.
Neyi?
Özdemir hakkındaki diğer iddialardan bazıları ise şunlar. Saçın taralı değil, elin cebinde, nöbetine geç geldin bahanesiyle çalışanların ücretlerinden yüz lira kesilmesi. Firmada bazı kişiler çalışmadığı halde çalışıyor gösterilerek devletten fazladan para alınması. Tüm bu yolsuzlukların yetkililere bildirilmesine rağmen Özdemir hakkında işlem yapılmaması da tartışılan konular arasında. Bu görüntülerin ardından yetkililerin ne yapacağı ise merak konusu.
Hesabına senin, hesabına senin fazladan yetmiş bin lira yatmış.
Tamam fazladan para yapmış.
E vereceksin parayı.
Ama niye? Ba- Bana burada dediler enayisiniz geri verirsiniz diye.
Kim dedi?
Vallahi buradakiler söyledi.
Kardeşim senin hesabına fazladan para yatıyor.
Aa,
Sistem diyor ki parayı geri öde. Öğleye kadar öyle attık kardeşim. Niye parayı geri ödemiyorsun? Ne hangi yetkiyle ödemiyorsun? Keşke senin yazını bana o zaman yazsalardı. Keşke senin yazını bana o zaman yazsalardı.
anlamadım. Vallahi bilmiyorum. Para yatarsa geri vermeyeceksiniz dedi.
Ben senden o parayı faiziyle alırım kardeşim.
Efendim?
Ben senden o parayı faiziyle alırım, faiziyle. Neyse de faiziyle alırım. Alırım. Fazla yatmışsa parayı ödeyeceksin kardeşim. Eksik.